Click on Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere ekran videosu çekme programı tanıtacağım, önereceğim. OBS. Hemen Google'a giriyoruz. Aşağıya linkini bırakacağım. Buradan ilk çıkana tıklayıp Windows'u kuruyoruz. Hemen iniyor zaten. Kurduktan sonra göstereceğim bir ayar daha var. Mikrofon ayarı. Mikrofona gelip ayarlara tıklayıp filtreler deyip buradan gürültü filtresi, gürültü bastırmayı hallederseniz yani sesiniz bir nebze daha iyi olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.